Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. A B D'de Aralık sonunda covid on dokuz testi pozitif çıkan Kaliforniyalı bir kişi aşı uygulandıktan saatler sonra maalesef hayatını kaybetti. Aralık sonunda covid on dokuz testi çık-, pozitif çıkan Kaliforniyalı bir kişi aşı uygulandıktan saatler sonra hayatını kaybettiği açıklandı. BioNTech'in aşısı uygulanan kişinin ismi açıklanmazken Perşembe günü Kaliforniya'nın eyaleti Placer bölgesinde yaşamını yitirdiği ifade edilirken Placer County Sheriff Ofisi'nden yapılan açıklamada olayla alakalı soruşturmanın başladığı dile getirildi. Kişiye yirmi bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde covid on dokuz aşısının uygulandığı, aşının ise halk sağlığı tarafından uygulanmadığı açıklansa da söz konusu kişinin ölüm nedenini belirlemek için otopsinin yapılacağı da dile getirildi. yirmi bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde aşı uygulanan Kaliforniyalı vatandaş yaklaşık iki üç saat içerisinde hayatını kaybetti ve herhangi bir sağlık probleminin de bulunmadığında açıklaması gerçekleşti. Herhangi bir sağlık problemini bulunmayan Kaliforniyalı vatandaşın saatler içerisinde BioNTech aşısını olduktan sonra hayatını neden kaybettiğini, aşıdan mı başka bir şeyden mi kaynaklı hayatını neden kaybettiğinin araştırılması da yapıldı ve otopsi sonucuna göre de açıklama yapılacağı dile getirildi yapılan açıklamaya göre. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Ülkemizde de aşı çalışmaları devam etmekte, Çin aşısının çalışmaları devam etmekte. İnşallah bizim uygulanan aşıda da böyle bir problemlerle karşı karşıya kalmayız diye ummaktayız. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.